Peygamberimiz hangi konularda içtihat yapmıştır? Peygamberimizin e, gerek dünyevi işlerde gerekse dini konularda içtihat yaptığını biliyoruz. Dünyevi konularda mesela savaşlarda filan içtihat yapmıştır. Orduyu nereye yerleştireceğine karar verirken kendi görüşüne göre karar vermiş, bazen istişare yapmış, öyle karar vermiş. Bunların hepsi var. Bir de dini konulara bir misal vereyim ben sadece. Ee, Mekke fethedildiğinde Efendimiz çıktı bir konuşma yaptı herkese. Buyurdu ki Mekke'nin harem bölgesi, yani orada adam öldürmek haram, her şey haram. Dedi ki burası bugünden itibaren haremdir, harem bölgesidir. Burada adam öldürülmeyecek, buranın otları kopartılmayacak, buranın avı avlanmayacak. Böyle saydı, şartları söyledi. Amcası Abbas dedi ki ya Resulallah, izhir otu hariç olsun. Ona ihtiyacımız var dedi. Onu kesmek zorundayız. Onu onunla ev yapıyoruz dedi. <coughs> Allah Resulü düşündü. Peki dedi. Bu o anda kendisine vahiy gelmediği biliniyor. Demek içtihat yaptı. Düşündü. Evet, harem bölgesi ama hakikaten de bu insanların eve ihtiyacı var. Ve eve, eve de bir gölgelik lazım. Tabi ızgır otu nedir bilmiyorum ama herhalde böyle bizim bu kamış gibi bir şeydir sanıyorum. Gölgelik için kullanılan bir şey demek ki. Ee, onu o hariç olsun deyince Efendimiz de kabul ediyor. Biraz evvel halbuki haram demişti. Kes, kes, onu kesmeyeceksiniz demişti. Düşününce evet peki dedi. Bu gösteriyor ki e, Allah Resulü o anda içtihat yaptı ve demek ona içtihat yapmak caizdir.